Burada da trafikte yaya geçidinde maalesef Türkiye'deki gibi çok zor yol veriyorlar. Yani bizim kadar olmasa da bunlarda da var bu kültür. Hani Avrupa'nın bir ülkesinde gittiğin zaman ayağını yola attığın anda araçlar duruyor ya. Burada öyle yok maalesef. Adamlar denizini hiç kirletmemiş, tertemiz tutuyorlar. Bizim Marmaris'in yat limanında da geziyoruz, görüyoruz bazen. Her taraf pis pis kokuyor ve çoğu zaman sintine dökülen oluyor, teknesini yıkayan oluyor, çöp atan oluyor. Şura feribotların olduğu yer. Hemen şu üç tane büyük teknenin olduğu arka taraf. Burada da denize giriyorlar. Gel gel.
Walkway there, isn't there, all the way round?
Hep Avrupa ülkesinden ve Türkiye'den var.
Oh, step somewhere you put. Well, it might be.